Yani iyi olmanız için bir sebep söylüyorum. Hiç iyi değil. Esnaf olarak perişanım. Yani bunun %99 sorumlusu da hükümetin şu an başındaki parti sizler.
Öyle mi?
Bunun farkındasınız değil mi?
Sen kendi görüşünü belirt.
Kendi görüşümü belirtiyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Hala sordunuz.
Aldık.
Hala söyledim.
Aldık görüşünü. Tamam.
Yani yazık ettiniz bize.
Ne oldu?
Hakikaten yazık.
Ne oldu?
Daha ne olması gerekiyor?
Bak, Esnafın şu zengin çeşidine bak.
Esnafın. Bak esnafın. Zengin çeşit dediğiniz bu mu?
Şu çeşide bak.
Şu tezgahın önüne baksanıza.
Ne?
Ben geçen sezon bu telliyi alıyordum 20 lira.
Evet.
Aslında verebiliyordum 25 lira, şurada ayakkabı sırtlan bana hediye edebiliyordum. Şu an bu telli ne kadar alıyorum? 70 lira. 70 lira.
Evet.
Sorduğumda neymiş, ham maddeymiş, buymuş. De bunun sorumlusu sizlersiniz. Çok iyi biliyorsunuz sorumlusu sizlersiniz.
Canım benim, canım benim. Hayat pahalılığı bir gerçektir.
Hayat pahalı bir gerçektir.
Ancak bunun da çözümünü inşallah biz çözeceğiz. Tamam mı?
Sanmıyorum.
Canını sıkma.
Sanmıyorum. Yazık ettiniz.
Çözeceğiz Allah'ın izniyle.
Gençlere yazık ettiniz.
Tamam mı? Gençlere, gençlere başkaları yazık ediyor.
Esnafa yazık ettiniz.
Sen canını
Sizler esnafa yazık ettiniz. Bitirdiniz.
Kim yönetiyor? Sizden başka yöneten mi var bu ülkeyi?
Bir desteğinizi söyleyin. Biz genç esnafa bir desteğinizi söyleyin.
Herkes onun gibi dinliyor ya.